Bakın parayı parayla koruyamazsınız. İsterseniz dolar alın, isterseniz euro alın, isterseniz TL alın. Parayı parayla koruyamazsınız. Peki nereye harcayacaksınız parayı?
Nereye harcayacağız?
Böyle dağıtalım mı ortalıkta? Hayır. Para bakın bir sonuçtur. Yani sizin üretmiş olduğunuz değerlerinizin bir sonucudur. Biz değerleri unuttuk, sadece paraya baktık. O yüzden parasızlık çekiyoruz. Yeniden değerlerimize geri dönmemiz lazım. Ülkemizin değerlerine, insanlığın değerlerine, yaşamın değerlerine. Yani bu eğer değerlere dönebilirsek ve değer üretebilirsek o zaman otomatik olaraktan zaten zenginlik oluşacak. Yani bizim anadan bakmamız gereken nokta, ana noktayı unutup başka şeylerle ilgilenmemiz. Bir şekilde para yapabilmeniz için iş adamı olaraktan düşünün kendinizi. Ne yapmanız lazım?
Evet. Evet.
Bir şey üretmeniz lazım.
Şirketler de şimdi kesinlikle.
Bir değer koymanız lazım. Bir fikir atmanız lazım ki insanlar onu alabilsinler. Ama biz bunlarla uğraşmıyoruz. Hemen paraya kısa yola ulaşmaya çalışıyoruz. O zaman da para değersizleşiyor. Para değersizleşince bizim maliyetler devamlı yukarıya çıkıyor. Çünkü hiç kimse aldığı paradan memnun değil. Ne ev sahibi memnun, ne aldığınız maaştan memnunsunuz, ne ödediğiniz bedellerden memnunsunuz. Hiçbir şeyden memnun değil. Çünkü paranın değeri kalmadı. Yani paranın değeri neden kalmadı? Değerleri yok ettiğimiz için. Paranın ne aldığı önemli değil. Bir kere o paranın üzerindeki o resimler, koymuş olduğumuz değerli insanların resimlerine de saygımız kalmadı. Orada önemli insanların resimleri var.
Biz Türk lirasına güvenmiyoruz ki.
Yunus Emre'nin resmi var, Atatürk'ün resmi var, büyüklerimizin resimleri var.
Evet.
Peki o paranın üzerine koyduğumuz o değerleri o adamlar görseler der ki ne olur beni çıkarın oradan.
Benim şu anda Sinan Hocama çok önemli bir soru sormam lazım.
Lütfen.
Ekonomi haberciliği de yaptığım için hocam, biz de dolar ve euroya maaş alınca hemen bir yatırım yapma hali vardır. Dolar mı alsam, euro mu alsam?
Doğru.
Ama biz Türkiye'de <laughs> yaşayan ve kazanan insanlar olarak bu eğilimi neden yaşıyoruz?
Ya bu tabii altında bir korku yatıyor. Yani ne yazık ki paramızı kaybedeceğiz diyerekten bir korku yatıyor esasında. Ve biz eğer herhangi bir şekilde parayı kullanmayı, yönetmeyi de bilmiyorsak korumaya çalışıyoruz. Bakın parayı parayla koruyamazsınız. İsterseniz dolar alın, isterseniz euro alın, isterseniz TL alın. Parayı parayla koruyamazsınız. Yani bugün 100 bin dolara almış olduğunuz bir şeyi 3 yıl sonra 100 bin dolara alamayacaksınız. Yani parayı parayla koruyamazsınız. Parayı işletmeniz gerekir. Yani pasif halden aktif hale döndürmeniz lazım. Parayı korumaya çalışarak esasında hiçbir şey yapamazsınız. Bankada koyabilirsiniz, faiz alırsınız bir miktarda ama hiçbir işe yaramaz. O parayı korumaz. Parayı değerlendirmeniz gerekir.
Para yatıyor zaten, yatırmak derler ya.
Kesinlikle yatıyor. O yüzden parayı değerlendirmenin...
Peki nasıl değerlendireceğiz?
Ha, bravo. İşte şimdi evet bunu düşünmeye başlarsanız para kazanmaya başlayacaksınız demektir.
Şimdi biz evet gelirimizi nasıl değerlendireceğiz?
Çünkü ilk defa bunu düşünmeye çalışıyoruz. Çünkü artık korumak değil, işletmeye çalışacağız esasında.
Evet, bu bir yatırım tavsiyesi değil ama siz çok da farklı bir şeyden bahsediyorsunuz aslında.
Kesinlikle.
Para kazanmayı harcayarak para kazanmak mümkün diyorsunuz. Bu şimdi hepimizin ilginç karşıladığı bir durum.
Kesinlikle. Ben her zaman söylediğim bir şey vardır. Harcayarak para kazanabilirsiniz. Ne demek esasında o? Mesela ben şimdi bakıyorum arkadaşlar diyor ki araba aldık abi 2 yıl önce diyor. Şimdi diyor %100 arttı diyor.
Peki diyorum götür o arabayı sat, aynı arabadan iki tane alabiliyor musun? Alamıyorsun. Artan bir şey yok esasında.
Aynını bile şu anda alamıyoruz.
O arttığını zannediyor kendi dünyasında. Yani bizim yapmamız gereken ana temel konu şu. Parayı harcamalısınız. Para harcamak için var, tutmak için değil.
Harçlık verelim bol.
Peki nereye harcayacaksınız parayı?
<laughs> Nereye harcayalım?
Böyle dağıtalım mı ortalıkta? Hayır. Kendinizi geliştirmek için, kendinize değer katmak için, yaşamınızı doğru bir hale getirmek için doğru şekilde harcamamız lazım. Yani parayı savurmak anlamında harcayın demiyorum. Parayı kendi hedefleriniz ve amacınız için harcayın. Yani bugün esasında kendinize bir vizyon koydunuz. Dediniz ki ya ben artık dünya vatandaşı olmak istiyorum. Harika. Ne yapmanız lazım? Kazandığınız her parayı harcamanız lazım. Nereye? Lisan öğrenmeyi, aynı zamanda dünyayı gezmeyi. Bakın ülkemizde bir insan var şimdi. Nusret diyerekten bir insan var. Bakın çok önemli bir insan. Lütfen takip edilmesi gereken bir insan. Neden diyorum bunu?
Dünya ünlü şef.
Bir insan çıkıyor. Yani bulaşıcı yapıyor, garsonluk yapıyor, parayı biriktiriyor. Ama o zaman kafasına koymuş bu işi. Brezilya'ya gidiyor, Meksika'ya gidiyor. Zar zor orada bulaşık yaparaktan, çalışaraktan o küçük parasıyla bir şeyleri öğrenmeye çalışıyor. O günlerden o yatırım yapmamış olsaydı şu anda böyle olabilir miydi? Peki o parasını dolar almış olsaydı, bir tane ev almış olsaydı şu an Nusret olabilir miydi? Olamazdı. Bizim üzüldüğümüz nokta burası. Bundan çıkmamız lazım. Yani biz ne yapmak istiyoruz yaşam içerisinde? Bende neler var? Paranızı oraya harcamak durumundasınız. Yani yatırım yapmalısınız kendinize. Biz kendimize yatırım yapmak istemiyoruz. Kendimize değer vermiyoruz. Paraya değer veriyoruz. Onu götürüyoruz, bankaya alıp koyup dolarla koymak istiyoruz.
Parayı nasıl çoğaltabiliriz?
Çünkü bir mala sahip olmaya çalışmak içinizdeki korkunun belirtisidir. İçinizde korku varsa mal putlaşır. O zaman sistem olarak bozulur sistem. Yani mal put hale dönüşür sizin için. Sizden daha değerli hale gelir. Bakın mesela bir miras kalır. Kardeşler birbirini yer neredeyse.
Evet, aileler dediğiniz gibi birbirine giriyor.
Niye? Çünkü içlerinde müthiş bir korku vardır. Artık o parayı kazanamayacaklar. O para onlar için çok önemli. Çocuğunuza para mı vermek istersiniz şimdi? Ev mi bırakmak istersiniz? Yoksa o evin parasını çocuğunuzun gelişimi için mi harcamak istersiniz? Yepyeni bir değer mi ortaya çıkarmak istersiniz? İşte parayı harcayacağınız yer orası olması lazım. Bir para sahibi olmak istiyorsunuz. Bir paraya sahip olmak istiyorsanız ne yapmanız lazım acaba? Çok çalışarak sizce yapabilir misiniz? Bir değer üretmeniz lazım. Yani ortaya bir değer çıkartmanız lazım. Ve o değere bir insanlar onun değerli olduğunu görüp para vermeleri lazım. Peki siz o değeri nasıl üretebilirsiniz? Bakın mesela eski zamandaki yapılan binalara bakarsanız eğer, ki müthiş bir olay vardır esasında. Şimdi bugün bir Paris'e gittiğiniz zaman mesela Paris 1800'lü yıllarda 1700'lerin sonunda planlanmış bir şehirdir orası. Ve her şeyi, her notası, her yolu şu anda bile kullanıma hazır, uygun ve çok da güzeldir yani. Değiştirmeye gerek yoktur. Siz şu anda mesela Paris gibi bir şehir kurabilir misiniz?
Paranız var, her şeyiniz var. İşte o yüzden orasına değer oluşuyor. O yüzden turistler oraya gidiyorlar, insanlar oraya gidiyorlar. Şimdi mesela Floransa diyorsun, 1500'lü yıllarda tamamlanmış bir yapı. Şehrin tamamı esasında tarihi eser. Ve Medici'nin önderliğini yaptığı Floransa halkı turistleri istemiyor. Şehrimizi mahvediyorlar diyor. Sınırlı sayıda turist almamız lazım diyor. Şimdi bilet satacaklar artık. İlk biletleri alanlar bu yıl gidebilecek. Çünkü çok fazla akın var. Yani müzeyi gezmek de mümkün olmuyor ve şehir eskiyor diye. Peki bunu neden yapmışlar zamanında? Medici'ler demiş ki öyle bir şehir yapalım ki, öyle bir sanat katalım ki buradaki yaşayan insanlar zenginleşsinler. 1500'lü yıllarda Medici ailesi Floransa'da şehrin güzelleştirilmesine ve sanat eserlerine parayı harcama kararı alıyor. O sanat eserlerine ve şehre para harcandığı zaman o şehirdeki her insan o zenginlikten payını almaya başlıyor ve şehirdeki her insan zenginleşiyor. Peki bu işi çıkarabilmek ve öyle bir şeyi organize edebilmek için çok güçlü bir vizyonunuzun olması gerekir. Ve şu andaki bir Floransa şehrini yapabilecek bir babayiğit yok. Mesela sen bugün bir Mimar Sinan'ın eserlerinden bir tanesini daha yapamazsın. O zaman Mimar Sinan çok değerli bir adam. Okay? Ve bir değer üretiyor o değerlerinden. Ama değerlerinize konsantre olmadığınız için ve kendinizi değerli görmediğiniz için bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Halbuki her insan müthiş bir değerdir. İnanılmaz derecede. O yüzden hani sizin yapmanız gereken biraz kendinize vakit ayırmanız gerekir. Yani %50, %60 zamanınızı kendinize ayırmanız gerekir. Kabiliyetinizi, yeteneğinizi, tutum ve davranışlarınızı esasında size uygun, lifestyle'ınıza uygun düşününüzle birleştirmeniz ortaya bir değeri zaten çıkarır. İtalya'da bir yere gitmiştim. Adamlar peynir yapıyorlar, küçük bir köy. Peynir deyip geçiyorsun. Öyle değil. Adam geliyor, imzasını atıyor, o peyniri bana ayır diyor. Tamam abi diyor adamcağız da. 2 yıl sonra alacak, 3 yıl sonra alacak. 3 yıl bekliyor. Ama o adam o peynir için uğraşıyor, didiniyor. Yani ters çeviriyor, havalandırması, rutubeti, nemi, bilmem nesi. Şimdi ben bakıyorum bir insan nasıl bunu yapabilir? Birincisi müthiş bir irade lazım. Sabır lazım. Kararlılık lazım. Şimdi sende bunlar yoksa bir değer ve güzellik üretmekle ilgili bir düşünce olması lazım. Adam şöyle bir şey düşünmüyor ki şimdi satarsam 10 lira, ulan 10 yıl beklersem 100 lira. Hiçbir ticari adam böyle bir şey düşünmez. Der ki 10 lirayı şimdi alayım zaten değerlendiririm 100 olur. 10 yıl sonra ne olacağını kim bilir der. Ama bu adam oralarda değil. Bu adam başka bir yerde. Demek ki bu adam bir güzellik yaratmak istiyor. Oraya o şatosunun yani evinin resmini koyuyor. Altına imzasını atıyor. İsmini koyuyor. O yüzden değer kavramını çok iyi fark etmeniz lazım. Yani değer sadece ve sadece herhangi bir olay değil. Gene söylüyorum. Omlet kırıp yerken de değer vardır. İşinizi yaparken de. Değerli bir insanın bir eylemi vardır orada. O ne iş yaparsa yapsın orası değerlidir ve iyidir.
Değerini çünkü oraya akıtır ya da yapmaz. İster para için, ister zorda kaldığı için, zorunluluktan dolayı beni ilgilendirmiyor neden olduğu. Ama sen bir şey yapıyorsan, sen yaptığın için ve sen değerli olduğun için orada o değer yansımak durumundadır. Ve bunu sen kendin için yaparsın. Çalıştığın şirket için yapmazsın, çalıştığın insanlar için yapmazsın esasında. Sen değerli olduğun için oraya o değeri yansıtırsın. O zaman orası değerlenmeye başlar. Bir bakarsın ki senin gelirin artar, kariyerin artar, yapın artar. Ama sen basic düşünürsen yaşamı, yani kaç lira alacağım ki, ne olacak ki, öbürü ne yapacak ki falan gibi şeyler düşündüğün zaman işte öyle kazancın olur, öyle bir yapın olur. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? O yüzden çok önemli bir şey.
Oscar'lı bir satıcı müşteriyi nasıl arar? Oyun oynuyoruz beraberce. Şöyle mi arar mesela? Efendim merhabalar, biz Life'dan arıyoruz da. Böyle konuşur mu ya? Oturuşu nasıldır acaba? Kalkışı nasıldır? Nasıl durur? Nasıl nefes alır? Mesela iyi bir patron, iyi bir patronsanız eğer nasıl yürüyordur bu adamcağız? İşe nasıl giriyordur? Nasıl oturuyordur? Ve ne yapıyordur bu adam? Hepsini biliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen kendinizi kandırmayın. Hocam bize teknik ver, formül ver. Bırakın bu saçmalıkları. Hepsini çok iyi biliyorsunuz şu anda. Hocam düşünün şimdi. Robert De Niro mesela. Müthiş bir iş adamı ve kriz zamanı dolara çıkmış bilmem ne oluyor. Öyle bir adama oynuyor. Acaba neler yapar? Açın bakayım televizyonu ya. CNN'i açın bakayım. Ulan dolar kaç oldu lan? Acaba böyle bir rol oynar mı ya? Ne yapar acaba? Hepsini biliyorsunuz. İşte şu anda zihin buna şartlandırılması gerekir esasında. Eğer sizin amacınız her daim başarılı olmaksa o zaman bir lifestyle'ınız olması gerekir. Bakın her daim, her şart ve her koşulda başarılı olmaksa o zaman bir hayat standardınız oluşur. Zihin tarafından. Yani eylemleriniz, düşünceleriniz, konuşmalarınız, bakışınız o standarda girer. Ve o standarda giriyor olması zaten beynin eski labirentinden otomatik çıkmasını sağlar. Olay sadece bununla ilgili. Bakın bir örnek vereyim şimdi size. 1992 yılı, yaşım 22. Ankara'da satış elemanıyım. Müthiş yani. Ve çok zor bir satış yaptım. Onu anlatmak istemem ama adamcağız beni aldı akşamın köründe Ankara'daki RV restorana götürdü. RV restoran hala var mı bilmiyorum. O zamanları böyle bürokratların, iş adamlarının gittiği çok lüks ve baba bir restoran. Müşteri beni kaptı, ben daha genç çocuğum böyle. Gel seni de oraya götüreyim dedi. Gittik beraberce, baktım böyle bütün abiler oradalar falan. Dedim ki benim bütün müşteriler burada. Ben ne yapıyorum dışarıda bütün gün? Böyle bakılıyorum. Ha orada müşteri var. Hemen kapı, efendim merhabalar ben Xerox'tan geliyorum. Fotokopi makinesi falan. Halbuki müşteriler orada. Ben neredeyim dışarıda? Dedim ki yanlış yerdeyim. Burasıymış benim yerim. Bundan sonra ben öğleden akşam buradayım. Benim işim burasıymış yani. Benim işim orada yemek yemek yani. Ben gideceğim orada yemek yiyeceğim yani.
Öğlenleyin, akşamleyin. Çünkü müşteriler orada. Onlarla tanışmam lazım. Bütün herkes orada yani. Peki oraya giderseniz ne olur? Satıcının maaşı oraya yetmez. O zaman diyet yapmanız gerekir. Ama şu anda oradasınız. O sırada hayallerinde bir gün başarılı olmak isteyen, zengin olmak isteyen, müdür olmak isteyen satıcılar nerede biliyor musunuz? Hamburgerci hamburger yiyorlar. O da ben ne yapıyorum? Yemek yemiyorum, kahve içiyorum. Ama kiminle içiyorum? Hayallerimdeki olabilecek adamla içiyorum. Sen kiminle içiyorsun? Yandaki arkadaşınla şirketi çeliştirerekten, müdürleri konuşaraktan, patronu konuşaraktan, onu konuşarak dedikodu yapıyorsun. Senin hayatın bu. Benim hayatım bu. Kim başarılı olur acaba? Yani çok önemli bir şey. Hayat standartında ne var? Dedikodu yapmak var. Hayat standartında ne var? İstemek var. Bir gün isteyecekler. Sen isterken ben kahve içip bitirdim işi. Bitti. Finito. Yani başka bir şey değil. Fakat enteresan bir şey var. Bir şeyi anlamamız gerekir ki biz kendimize onu layık göremeyiz. Ya ben oraya gidebilir miyim şimdi ya? Ne bileyim ben orada şey olur mu acaba? Acaba ayıp olur mu filan? Kime ayıp olur ya? Onun da iki ayağı var, iki eli var. Gözünde mi görmüyor bunu? Yani ne özelliği var senden? Yani zaten bir şey daha fark etmem gerekir ki bir şekilde senin orada olmuş olman otomatik olaraktan bir alan oluşturur. Nasıl söyleyelim alanı? Enerji oluşturur, evet. Yani paralel evrenler var. Enerji boyutları var. Yani çok önemli bir şey. Ama sen olsa ne düşünüyorsun? Oğlum kahve kaç lira lan? Ama kazanacağını düşünemezsin. Çok enteresan bir şey. O para onun değildir. Harcayamaz, yiyemez, oturamaz, alışveriş yapamaz. Biriktirir böyle durur. O para bankanındır ya da çocuklarınındır. İleride onu güzelce yiyecekler abi. Allah bereket versin diyerekten. Sen de duracaksın öyle. Yani senin para kazanıyor olman para sahibi olduğun anlamına gelmez. Adam söylüyor bilmem ne Konrad ismi adamın. Kimdir zengin olan biliyor musunuz diyor. Zengin olan parası olan değildir. Zengin olan nasıl para harcadığına bakmanız lazım diyor. Nasıl para harcıyor adam? Yani çok para harcıyor anlamında değil. Standartlar ölçüsündeki harcadığı para çok önemlidir yani. Biz esasında kazanmaya o kapıyı açıp oraya girdiğimizde başlamış oluruz. Çok önemli bir şey burası. Düşümü bulmam lazım. Düşü bulabileceğiniz yer çok önemli bir şey. Şimdi şu anki eylemindir. Nedir o? Her şart, her koşulda her an kazanabilir miyim? Evet. O zaman ne yapmanız lazım? Her an kazananların yanında olmanız lazım. Her an kazanacağınız ortamda olmanız lazım. Son derece etkili ve önemli. Bir gün konferans yapıyorduk. Çok meşhur bir tane reklamcı vardı ülkemizde. Şu an ne yapıyor bilmiyorum dostumuz. Dedi ki gün konuşmasında, arkadaşlar dedi, elma yemek istiyorsanız elma ağacının altında oturun. Boyunuz ulaşmasa bile bir tanesi düşer kafanıza, onu yersiniz dedi. Yani çok önemli. <laughs> Karpuz şeyinin olduğu yerde, çileklerin olduğu yerde elma bulamazsınız. Mümkünatı yok. Kendinizi kandırmayın.
Çalışıyorum, uğraşıyorum, bilmem ne yapıyorum. Yok kardeşim. Çalışmak demek üretmek demektir. Kapitalizm yanlış anlaşılmıştır. Tamamıyla yanlış anlaşılmıştır. Kapitalizm demek arkadaşlar kapital demektir. Kapital demek değer demektir, değer. Kapital değer yani. Değer para değildir. Değer para değildir. O değeri üreten insana biz deriz. Ne demek esasında o? Sizler bir birey olaraktan kapitalsiniz. Kapital humanizmle beraber doğmuştur. Yani insanlıkla beraber doğmuştur. İnsanın değerli olduğu felsefesinden gelir. İnsanın değerli olduğu felsefesi kol gücünden akla geçirmiştir. Akla geçince kardeşim sen değerlisin, insansın. Lütfen değerini ortaya koy demiştir. İnsan değerli bir varlıktır. Lütfen kendinizin değerli olduğunu anlamanız lazım. Son derece önemli. Sizi değerli yapan şey bindiğiniz araba değildir. Banka hesabınız değildir. Değerli olduğunuzu fark ederseniz her eyleminiz bir değer üretmeye başlar. Her hareketiniz bir değer üretmeye başlar. Ve birisi gelir der ki bunun parasına ben şunu vermek istiyorum, bunu şey yapmak istiyorum. Bir bakmışsınız ki etrafınız zenginlikle dolmaya başlamıştır. Mesela bir örnek vereyim. Elon Musk. Kim bu ki bu Elon Musk? Ne kadar parası var? Ne yapar bu adamcağız? Hiçbir önemi yok. Çünkü üretim yapan bir adam. Acaba günde kaç saat çalışıyormuş bilen var mı? 100 saat çalışınca az çalıştığını düşünüyor adam. Haftada 100 saat. Peki çalışıyor musun diye sorsalar? Ne saçma bir soru der yani. Çok saçma bir soru der yani. Demek sana anlatabiliyor muyum? Acaba kaç para kazanırım diye düşünüyor mudur? Dur lan şimdi bir Tesla yaparsak oradan malı dönüşür. Köşeye döneriz be. Vallahi billahi. Tesla'yı adamlara satarız. Ben Rolls Royce'a binerim falan mı diye düşünüyordur. Alakası yok ya. Değerli bir adam, değerli bir adam. 1.1 trilyonluk dolarlık şirket haline getirmiş bak şu anda. Peki acaba şöyle bir hayali mi vardı? Bir gün 1 trilyon dolarlık şirket yapacağım. Hayır hocam. Devamlı üreteceğim, devamlı üreteceğim. Çünkü ben değerliyim diyordu. Arkadaşlar çok önemli bir şey. Bir şeyler yaparak bir şey olacağınızı düşünmeyin. Şu anda değerlisiniz. Eğer şu anda değersiz olduğunuzu düşünüyorsanız ve bir şeyler sahibi olunca değerli olacağınızı düşünüyorsanız gidin burayı terk edin. Hiçbir şekilde bir şey olmaz. Mümkünatı yok. İmkanı da yok. Ama eğer bir şeyi fark ederseniz kendinizin değerli olduğunu, o zaman lütfen dışarı çıktığınızda bir şeyi yerken, otururken, konuşurken, yürürken fark edin hocam. Değerlisiniz. Ve o değer böyle bakınmaya başlar. Siz de bakınmaya başlarsınız. Ve bir anlarsınız ki o değerden bir değerler üretmeye başlarsınız. Bizim o yüzden bütün terimleri bir daha bakmamız lazım. İşçi kardeşim demek, üreten insan demek arkadaşlar. Ve çok değerlidir.
Aynı biçimde insan çok değerlidir. Ama biz neyi değer verdik şu anda? Kapıdaki Mercedes'e, bankadaki paraya. Peki ben de diyorum ki o zaman, hocam bunları kim üretti? İşte siz üretiyorsunuz. Üreten önemli. Yani diyorum ki kaybedeni kaybetmeyin. Kaybedeni kaybet. Her şey kötüye gidebilir. İşleriniz, banka hesaplarınız, aileniz yıkılabilir. Hocam siz yıkılmayın. Hepsini yeniden kurarsınız. Eğer siz yıkılırsanız hiçbir şeyi kuramazsınız. Elinizde olan her şeyi de kaybedersiniz.
Hiçbir yerde duymayacağınız önemli bir sırrı size verebilirim. Eğer bu sırrı beraberce çok iyi fark edebilirsek her şart ve koşulda da aynı zamanda kazanmaya başlamış olursunuz. Çok önemli sır nedir derseniz esasında para kazanmanın sırrı para harcamaktan geçer. Neden derseniz eğer harcayabilme kabiliyetiniz bir daha kazanabileceğinizin de ispatını doğurur. Ne demek bu? Çok net bir şey. Çünkü harcayabiliyorsanız kazanabileceğinize %100 inanıyorsunuz demektir. Hatta biliyorsunuz demektir arkadaşlar. Ama harcayamıyorsanız içinizde endişe, kaygı ve korkular oluşmuş demektir. Ben bir daha kazanamayacağım demektir. Kaybedebilirim demektir. İşte bu aynı zamanda para kazanmanızı da engellemiş olur. Para kazanmanın ortaya çıkabilmesi için, ki para kazanmak çok önemli değildir. Önemli olan kritik bir nokta sizin harcarken korku ve endişe içinde olmamanızdır. Çünkü neden insan korkar parasını harcarken? Bir daha kazanamayacağını düşünür. Yaşlılık zamanı için para biriktirirsiniz mesela, değil mi aynı şekilde? Neden? Çünkü yaşlanacağım ve bir daha kazanamayacağım. Aynı şekilde ne yaparsınız? Kötü gün parası biriktirirsiniz. Peki neden iyi gün parası biriktirmiyorsunuz da kötü gün parası biriktiriyorsunuz? Esasında biriktirdiğiniz para, para değildir. Kötü gündür. Bir zamanlar hiç unutmam. Bir arkadaşım demişti ki abi ev alacağım, 5 yıl kredili mi alayım, acaba 10 yıl kredili mi alayım? Dedim ki hiç fark etmez, 5 yılda 10 yıl. Sen şu anda bir anlaşma yapıyorsun hem de şeytanla, yani korkuyla. Her gece uyuyamayacaksın. Patronum beni işten çıkartmasın, aman para kaybetmeyeyim de bu parayı ödeyebileyim diye uğraşıp didinip duracaksın. Ama hatanın ana kaynağı 5 yıllık ya da 10 yıllık kredili ev alman değil. Zorlanman da değil. Ana kaynağı şu esasında. Hiçbir zaman için o eve tam anlamıyla sahip olamayacaksın. Niye? Çünkü korku ve endişe içindesin. Yapabilir miyim? Ödeyebilir miyim? Olabilir mi? Şu olur mu? Bu olur mu gibi. Kritik nokta. Kazanmak önce kendinizi kazanmaktır. Yani parayı harcayın ama kendinizi harcamayın. Kendinizi kaybetmeyin. Kendi değerlerinizi yok etmeyin. Eğer materyaller konusunda bir özdeşleşme ve bir bağımlılık geliştirmediğiniz sürece Siz her zaman değerli olursunuz ve onlar her zaman için harcanacak evinizin kiri olur arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Parayı harcayabilme kabiliyetiniz sizin her zaman, her şart, her koşulda da kazanabileceğinizin ispatıdır. O yüzden ben ne zenginler gördüm. O kadar cimrilerdi ki ne çocukları için ne kendileri için dahi harcayamıyorlardı. Harcayabilme kabiliyetiniz genişletin ve böylece gerçek zenginliğinizin sizde var olduğunu göreceksiniz. Kendinizi hiçbir zaman için ama hiçbir zaman için hiçbir maddeden daha düşük görmeyiniz. Hiçbir para birimi hiçbir insanı alamaz. Ama insan sınırsız paralar var edebilir. Ve dünyada şu anda sınırsız bir para var. Basıyorlar devamlı olarak. Hiç problem yok. Bir kağıt parçası. Ama o kağıdı kimin kullandığı, nasıl yatırdığı, neler yaptığı işte her şeyi değiştirir. Bir işe giriyorsanız girişimci olaraktan neyiniz var, neyiniz yokla her şekilde orada olmanız gerekir. Bir dostum mesela bir zaman bana dedi ki hocam dedi banka kredi vermiyor. Dedim ki evin yok mu? Git bankaya ipotek et versinler ya da sat evini kullan işte orada. Abi bir tane evim var dedi. Onu da buraya mı koyayım? Ya dedim ki bak sen bile kendine güvenmiyorsun. Kendine güvenmediğin için projeye de tam güvenmiyorsun. Fikrine de tam güvenmiyorsun ve başka insanlara buna yatırım yapmasını istiyorsun. Yapmayın kardeşlerim. Farkında olun. Kapitalist dünya düzeni içerisinde farklı eğitimler ve bilgilere sahip oldunuz. Ama onların hepsi acı, üzüntü getirdi. Sakın bunu unutmayın. Kendinizi materyaller için harcamayın. Ama materyalleri sınırsızca harcayın. Siz kendinizi kazanmaya devam ettiğiniz sürece hiç problem olmayacak. Harcamak zenginliği getirir.
Bakın size enteresan bir şey söyleyeyim. Zengin insanların bütün paralarını alın. Bütün fakirlere dağıtın. 2 ila 3 yıl geçmez. O zengin insanlar daha çok parayla geri gelirler. Emin olabilirsiniz. Çünkü onlar hiçbir zaman için fakir olduklarını düşünmezler. Yani yarın sabah gene kazanacaklarını da bilirler. Burası çok önemli bir kritik nokta. Bu ince ayrımı fark etmemiz lazım. Zihin diyor ki ben bunu nasıl yapabilirim? Param yok ki. Halbuki öyle değildir bir olay. Zihninizde param yok diyorsanız o zaman dışarıda ne yaparsanız yapın para kazanamazsınız. Mümkün değil. Sabah akşam uğraşabilirsiniz, planlar kurabilirsiniz, çok çalışabilirsiniz. Ama bunların tamamı paranızın olmadığını ispatlamak içindir. Mesela basit bir örnek vereyim daha rahat otursun. Bir satıcı kardeşim mesela satış yapamayacağını düşünüyorsa, fiyatın çok pahalı olduğunu, dışarıda kriz olduğunu düşünüyorsa ve müdür diyor ki ona 10 yere git, 50 yere telefon aç. Tamam der. 50 yere değil 60 yere telefon açar. Akşam ne demek için biliyor musunuz? Farkında değil, bilinçlice yapmıyor onu. Sinan Bey vallahi 60 yere aradım. Hiç kimse almıyor. Herkes pahalı olduğunu söyledi der. Çünkü daha başta zihninde bunun olmayacağına inandığı için dışarıdaki eylemleri olmayacağından doğan eylemlerdir. Ve o eylemler o zihnindeki o fakirliği ve olmayacağını ispatlar niteliğinde olur. Yani burası çok önemli. O yüzden öncelikle insan değerli olduğunu fark etmesi ve paraya satılamayacak kadar değerli olduğunu fark etmesi demek, Esasında kendi içindeki değerlerinin tamamıyla büyük bir zenginlik yaratabileceğini fark edebilir. O zenginliği ortaya çıkardıkça dışarıdaki insanlar onu almaya başlarlar ve paraya döner. Aynı biçimde siz değerli olduğunuzu düşündüğünüzde çalıştığınız şirkette o değerleri ortaya koymaya başlarsınız. Şirket size daha büyük mevkiler, daha büyük sorumluluklar, daha büyük paralar vermeye başlar. Bütün olay bununla ilgili. Yani değersiz düşünüyorsanız kendinizi ve olmadığınızı düşünüyorsanız o ihtiyaçlarınızı dışarıdan karşılamaya geçersiniz ve bu kendinizi kaybettiğiniz ana bölüm olur. Mümkün değildir. Ali Nur Velidedeoğlu vardı. Bilmiyorum tanıyanlar var mıdır? Çok meşhur bir reklamcıydı. Bizim 10-15 yıl önceki konferansında bir konuşma yapmıştı. Hiç unutmam. Eğer derdi elma yiyecekseniz elma ağacının altında oturun. Boyunuz yetmese bile orada oturursanız kafanıza bir tane elma düşer. En azından onu yersiniz. Yani müthiş bir şey. Yani o yüzden kritik nokta budur. Ve kendi hayatımdan bir örnek vereyim. Çok enteresan bir örnektir yani bu. Bir gün bir müşterim beni Ankara'da çok pahalı bir restorana götürdü. Bir baktım böyle anam Allah'ım. Yani yaşım böyle 21-22 daha. Satıcıyım böyle. Fotokopi makinesi satıyorum. Bütün patronlar orada. Dedim ya bütün ben bu patronlar burada. Ben neredeyim? Dışarıda çanta müşteri arıyorum. Yok dedim kardeşim ben de her gün buradayım bundan sonra. Ama tabii satıcıyım. Yani benim böyle bir param yok ki her gün oraya gideyim yemek yiyeyim. İlk defa o zaman diyete başladım. Yani öğlenleri salata, <laughs> belki bazen çorba, bazen de ya bugün yemek yemek istemiyorum, bir çay içeyim falan diyorum böyle. Ama bir çay, bir kola derken bütün Ankara'da müteahhitler, zenginlerin hepsi 22 yaşında çocuk olaraktan arkadaşım oldular. Şaka değil yani. 21-22 yaşındayken benim arkadaşım olmaya başladılar. Çünkü elma yemek istiyorsanız elma ağacının olduğu yerde olmanız lazım. Ama zihniniz fakirse ne der biliyor musun? Hocam biz oraya nasıl gidelim? Bizim paramız yok ya. Biz oraya gitsek ne olacak hocam? Hiçbir şey olmaz. Yok yok abi biz oraya gitmek. Hatta bizim kıyafetimiz bile oraya gitmeye. Ya zaten baştan zaten bunu koymuşsunuzdur. Ve zannedersiniz ki bir gün para kazanırsanız oraya gideceksiniz. Hayır gidemeyeceksiniz. Paranız olsa bile diyeceksiniz ki abi o paraya orada salata yenir mi ya? Ya ben enayi miyim abi? Ben bu parayı zor şartlarda kazandım. Yine gidemeyeceksiniz. Kendinize değer verdiğinizde o zenginlik ona göre ilerleyecek. Bakın değer vermek ne demek mesela? Lütfen yediğiniz yemeklere bakın. Bunun zenginlikle alakası yok. Eylemlerinize bakın. Çok önemli bir şey. Yıkanmanıza bakın mesela. Çok önemli bir şey. Bunların hepsi bir bütün esasında. Bunun parayla bir alakası yok. Kendinize değer verdiğinizde yıkanışınız değişir, oturuşunuz değişir, kalkışınız değişir, yemek yemeniz değişir. Hiç paranız mı yok? Tamam kardeşim. Demek ki çok azıcık yiyeceksin ama en kaliteli yiyeceksin. Yani kendinize bir gün omlet mi yapacaksınız? Sanki bir krala yapar gibi yapın kardeşim. Evde oturuyor musunuz şimdi? Hocam kral oturur gibi oturun, gözünüzü seveyim ya. Yani pis eşofmanlarınızı giyip böyle falan oturmayın pijamalarla falan. Yani kral oturuyor hocam, çok önemli bir şey. Tabii bir de salonumuz vardı. Salona kimse giremez. Sadece misafir girebilir.
Orası çok güzel böyle. Kendine göre mobilyaları var. Bizim diğer taraf küçük odada oturuyoruz böyle. Zorla sıkışıyoruz böyle kardeşlerimizle filan. Hani böyle bir durum var. İnsanoğlu kendisini değersiz görür, misafirleri daha değerli görür. Eve misafir gelecek, onlara en güzel yeri açalım. Kendimize böyle kötü yerler açalım. Eve misafir gelecek, çok güzel giyinelim. Misafirliğe gideceğiz, çok güzel giyinelim. Ama kendi halimizdeki abi boş ver. Yani ne kadar değersiz olduğumuzu anlıyor musunuz? Biz değersiz, misafir çok değerli. Vay anasını be. Yani bu kadar aciz bir düşünce yapısına biz sahibiz. Çünkü hep dışarıya göre yaşamak istiyoruz. Dışarıya göre hayat kurmaya çalışıyoruz. Çok komik bir olay yani. O yüzden mümkün olduğunca bunu fark edersek eğer bütün tablo eminim ki değişecektir yani.